Üçüncü ev haritamızda Merkür tarafından yönetilen hava elementinin bir evidir. Burası İkizler Burcu'nun doğal evidir ve haritada kuzeydoğu yönünde yerleşmiştir. Geleneksel olarak üçüncü ev bizim iletişimlerimizi temsil eder. İletişimler özellikle yakın çevremiz, çocukluğumuz ve doğduğumuz, ilk geliştiğimiz zamanlarda yakın çevremizde olan ilişkilerimiz, kardeşlerimiz, içinde bulunduğumuz aile ve bununla birlikte ilk iletişim kurma şeklimiz, konuşma, yazma, öğrenme ve ilk öğrenimle ilgili konular üçüncü evin kapsamındadır. Bunun yanı sıra yolculuklar, kısa seyahatler, zihinsel yapımız, düşünme şeklimiz, ilk öğrenim hayatımız hepsi üçüncü evden takip edilir. Bu evdeki gezegenler ve bu evi yöneten burç bizim düşünce şeklimiz, iletişim gücümüz, yakın çevreyle olan ilişkilerimiz, ilk öğrenim hayatımız hakkında bize önemli bilgiler verebilirler. Ee, ev içerisinde yerleşen gezegenlerin güçleri ve bu e, gezegenlerin diğer gezegenlerle yaptıkları açılar, ev yöneticisinin harita içerisindeki e, konumu, e, gücü veya zayıflığı bizim iletişim yeteneklerimiz, öğrenme kapasitemiz hakkında önemli bilgiler verecektir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz